Yapalım mı?
O neyi? Teker mi?
Teker.
Bir tane daha teker çiz.
Baba bazen farklı tekerler olabilir. Bak şimdi. Bu sivri, bu da düz.
Tamam. Arabanın üstünü yap bakalım hadi.
Bak şimdi şöyle. Şimdi bir daha şöyle.
O el arabası gibi oldu oğlum.
Hayır.
Ha, evet.
Tren yapıyorum, tren.
Oo.
Tren yapıyorum abi.
Tamam.
Tamam şöyle çizeceğim, bitecek.
Vagonlarını da yap üstüne. Tamam. Vagonlarını da yap aynı onun gibi.
Bak şimdi şöyle şöyle şöyle.
Oo.
Kamyon, büyük kamyon. Baba kamyona benzemedi mi?
Harika. Evet oğlum. Çok güzel oldu.
Şimdi sen yap.
Tamam, bir dakika.
Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım babacığım?
Benim gibi araba yapacağım. Benim gibi.
O zaman şu altına mı yapalım?
Ama büyük yapman gerek.
Yo, şuraya yapsam olmaz mı?
Küçük küçük. Küçük yap benim gibi.
Tamam, küçük yapalım.
Başarırsan başka başka arabaları da yapacağız.
Tamam.
Hazır mısın?
Tamam, ben hazırım.
Helikopteri, hayvanları, sonra da ağaçları, sonra da kaplumbağaları, filleri, sonra da şeyi, sonra da şeyleri,
Şöyle lastiklerini yapalım değil mi Çınar?
şimdi şeyleri, şeyler, sonra da zürafaları, hepsini yapabiliriz.
Oluyor mu? Dur.
Baba beyaz kalemimiz gitmiş.
Nereye gitmiş? Burada oğlum. Burada.
Aa, unutmuş.
Burada o tebeşir arka tarafı boyamak için. Dur şimdi. Daha arabamız bitmedi. Şurada ışıklar var. Tamam mı? Şöyle şekilleri olsun.
Vay baba bu neye benzedi biliyor musun?
Buraya da bir tane oturak yapalım mı?
Evet. Baba bak burada gözler.
Buraya da çınar yapalım mı?
Evet. Çınar Kaya mı?
Evet, Çınar Kaya.
Aa, bu benim mi? Bu ben miyim?
Evet.
Bak arabayı süren mi?
Evet, sen arabayı kullanıyorsun. İşte buyur. Şöyle.
Bu benim arabam işte.
Evet, harika.
Bak şimdi. Şimdi arkasını boyayacağız. Hadi gel baba.
Çevirelim şöyle, çevirelim. Hadi tut.
Aa baba bak ben senin resmini.
Parçanın öbür tarafa doğru dön. Öbür tarafa doğru. Tut tut tut.
Ben senin resmini yaptım bir kere.
Benim resmim mi?
Bak burada.
Bu ben miyim? Aman Allah.
Bak bak senin kafan böyle ya.
He.
Onun için bak buraya burun yaptım. Burası da böyle ağız, burası da kulaklar, içi.
İşte bu da buralarda ayakları. Dolap.
Bu da bu ne? Balığın kuyruğu gibi olmuş sanki, ters mi dalmış balık?
Yok yok.
Ne?
Şey o.
Ne o?
O böyle ışık dağıtıyor ya.
Ne? Hmm.
Işık, ışık o.
Ha, lamba.
Böyle lamba işte. Sen yolda yürüyorsun böyle.
<laughs> Tamam, silelim, yenisini yapalım.
Ha, tamam baba. Buraya, tam buraya. Ben yapacağım.
Dur.
Aa, bunun şey çıktı. Bak bak. Dur dur.
Evet.
Bak dur.
Hadi şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi şunu önce siliyoruz. Ne güzel. Şimdi de bak benim senin kucağına oturmam gerek.
Ne yapalım?
Şimdi ayağa kalkacağım yanında. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Öncelikle şöyle, böyle, şöyle yapmamız gerek. Ve şöyle.
Şu an peki sanatçımız ne yapıyor?
Dur, göreceksin. Göreceksin babam.
Al dedi.
Teşekkür ederim hayatım.
Baba bunun gibi yapabilir misin? Bunun gibi.
Bu ne? Ben anlayamadım.
Bu şey. Ev yaptım. Ev yaptım.
Kimin evi?
Şeyin bizim ev.
Ha, bizim ev mi?
Bak bak.
Kaçıncı kattayız biz?
Biz 4. kattayız.
Hayır.
İkinci.
Hayır.
Dördüncü.
Hayır.
İkinci.
Hayır.
Çınar, biz kaçıncı
9.
9.
kattaydık oğlum?
9.
Evet, 9.
İşte 9 kattayız. Bak buradan da buradan.
O zaman şöyle yapalım. Bak pencereleri yapalım. Aa.
Dur dur dur.
Dur dur, şöyle yapalım.
Hayır.
Bir dakika, bir şey yapacağım. Bir saniye bana bırakır mısın? Bak. Bak şöyle yapalım. Bir tane tebeşir alabilir miyim? Ben de bunu alayım. Bak şimdi. Bunu apartman olarak düşünelim.
Hayır, hayır öyle değil baba. Bak baba, söylesene. Yanda, yanda, yanda. Baba yanda ışık var mı? Söylesene.
Bunlar ışık değil ki, ben pencere yapıyorum. Pencere var işte.
Yanda var mı? Peki yanda var mı?
Yok mu?
Bak, bak. Ama yanda böyle olması gerek. Bak.
Tamam, sen oraları yap, ben pencereleri yapayım.
Bak, bak şimdi. Bak, söylesene baba. Baba, burası merdiven şeklinde yüksek.
Evet.
Ama bak baba. Bak bak. Baba bak bak şimdi. Bak gel bakayım. Gel bakayım doğru mu? Yanlış mı? Merdiven gibi olması gerek. Bak şimdi. Doğru mu yanlış mı bak.
Hadi bakalım. Aa evet, doğru.
Bak, yanlış, yanlış işte.
Sen haklısın.
Böyle yapmamız gerek. Ben onun için öyle.
Tamam peki, devam et bakalım hadi.
Ben sen yapacaksın onu.
Şimdi bir dakika, şey söyleyeceğim sana. Pencerelerin bir tanesine Çınar'la beni yapabilir misin şuraya? Kendini buraya çiz, beni de buraya çiz hadi.
Tabii. Tabii ki yaparım.
Bir öpücük.
Hadi bakalım.
Baba tabii ki yaparım. Önce şöylelik bir... Bak bu benim. Şimdi küçük.
O kolların mı?
Dur şimdi seni çizeceğim.
Beni mi çizeceksin şimdi?
Buradasın. Ben şöyle kafam duvara değiyor böyle.
Daha büyük olduğum için mi?
Aha, daha büyüksün ya. Ayakların da büyük. Pencereye kadar uzanabilirsin bir kere. Sen. Yani öbür komşulardan o pencereye uzanabilirsin ha. O komşulardan o pencereye. Yaptım.
Kafam nerede?
Aa,
<laughs> Hı.
bak burada.
Çak. Harika yaptın.
Şimdi sen bunu şimdi sileceğiz.
İşte bu kadar dostum.
Başka resim yapacağız.
Tamam.
Ama şey böyle dümdüz silek bakalım şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Böyle böyle şöyle şöyle.
Öyle yapma, öyle yapma ama. Çınar, balık yapar mısın? Öbür tarafa yapalım. Burası iyi değil. Toz ediyor burası. Toz oluyor.
Evet, öbürü.
Çevirelim hadi gel çevir.
Aa, burayı silmemiz gerek yapmamız için.
Evet sil bakalım.
Bak şimdi
Sil.
ben sürpriz yumurtamı yemedim.
Orada sürpriz yumurta. Ben siliyorum.
Sil, sil. Hayır, benim şeyimi silme.
E tamam yeniden yaparsın sen.
Hayır, ben nasıl yapacağım şimdi? Söylesene baba. Nasıl yeniden yapacağım?
Kalemle yapacaksın aynı şekilde çizeceksin.
Hayır, sen yap o zaman.
Neden?
Ben yapmayacağım. Çünkü sen benim şeyimi sildin.
E tamam silmem gerekiyor zaten yenisini yapmamız için.
Sen alttaki kendi arabanı
Çınar aklıma bir fikir geldi.
silseydin. Ne?
Gemi yapalım mı? Bak şu gemini.
Aa, harika fikir. Aa, ama
Onu buraya koy, çizelim şöyle. Buraya koy, buraya koy. Heh. Hadi buna göre yap. Al, buna göre yap bakalım.
nasıl yapacağım?
Yapabilecek misin? Yap. Oraya bakarak çizeceksin hadi. Düşün bakalım.
Ah.
Evet. Bak buraya bakarak devam et.
Bak gördün mü? Bak burada var.
Evet.
Bak. Aa, bunu nasıl yapacağım ben? Aa şöyle bak bak bak. Bak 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 bak.
Evet, devam et.
Böyle bir şey var.
İzliyorum.
Bak böyle.
Evet, devam et.
Şimdi şuraya çizeceğim.
Çapayı mı?
Çapayı. Aa, yanlışlık yapıyorum.
Nerede mesela? İyi bak.
Bir yanlışlık yapıyorum.
Yönü mü ters şöyle?
Yok canım.
Ne yeresi canım?
Böyle yapmam gerek. Ama böyle ipleri nasıl yapacağım? Karışık karışık.
Şöyle yapabiliriz. Aslında şurayı sen yanlış yaptın bak. Bak şimdi bir dakika. Bak şöyle silelim. Tamam mı? Bir dakika bir şey yapıp göstereceğim.
Hayır.
Verir misin? Bir göstereyim bak, burayı burnu şöyle olmalı. Tamam mı? Bu tarafa bakması lazım.
Ay, tamam tamam. Dur dur. Şöyle bak bak şurayı.
Evet. Hadi yap bakalım.
Şurayı yapacağım. Nasıl yapacağım? Öncelik şurayı yapmam için bak şimdi. Şöyle boşluk. Şöyle. İşte yapıyorum işte baba.
Tamam hadi.
Böyle tamam. Bunu aa doğru yapmışım. Bak. Bak.
Evet.
Bak böyle.
Benziyor diyelim.
Benziyor.
Bir de ben yapayım mı?
Aa, ters yaptım.
Söyledim ben sana.
Bak şimdi şöyle bak. Hazır mısın? Bak öncelik kancasını yapacağım.
Öncelik kanca olmaz. O sonra yapılır. Çapa o.
Arkasını yapacağım işte.
Hı.
Tamam bak şimdi. Böyle.
Evet, çok güzel. Hmm. Fasulye gibi uzadı oğlum onlar.
Hayır. Gemi yapıyorum işte. Ayakları var. Aa, ayaklarını yapabilirim. Bak şimdi. Şöyle. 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 Şöyle şöyle. Baba bak benzemedi mi?
Evet, benzedi oğlum.
Aa, aynen öyle. Doğru yapıyorum. Aa.
Bir hata mı yaptın?
Aa, bir yanlışlık yapıyorum. Bak burayı dümdüz yapamıyorum. Dur dur. Kenarını silmem gerek. Ben şey yapıyorum.
Bir de ben yapayım mı?
Dur dur. Dur şimdi. Şimdi sen yapıyorsun. Bak şimdi. Bura duracak.
Sil orayı. Komple sil sil sil.
Komple mi? Yok yok canım.
Sil sil. Sil canım.
Bura böyle duracak.
Canım benim sil. Ben başka bir şey yapacağım.
Hayır. Hayır.
Ama sıra bende değil mi?
Tamam.
E o zaman karışma bana. Lütfen. Evet.
Yap bakalım nasıl yapacağım.
Nasıl yapacağım göreceğiz bakalım.
Aa dur dur dur.
Bir dakika. Aa, şimdi sıra bende.
Aha.
Dur bir saniye. Ben çubukları yapayım söyle. Ama bir izin vermiyorsun. Ama izin vermiyorsun bana. Babi. Ya oyun bozanlık yapıyorsun, sıra bendeydi ama.
Ya böyle yapacağım. Sonra şu görsen şu şeyi yapayım. Sen burası zor olur. Bak şimdi. Şöyle, şöyle, böyle.
Hı. Tamam.
Görkemle böyle çevir. Hayır öyle yapma.
Tamam bak şunu yapacağım. Şurayı yapacağım bak. Güzel yaptım bak şuraya, şu şekilde ya. Bak. Şurasını yapmış olduk. Şimdi buradan da böyle.
Baba birlikte yapak mı?
Tamam bir dakika. Yapak mı? Öyle bir kelime yoktu. Neydi o kelime?
Yapalım mı?
Evet yapalım.
Baba yapmamız için şurayı
Çınar dur.
ne yapacağız? Bir yere bak.
Oğlum sileriz sonra.
Ha, şimdi koy. Şimdi koy. Şimdi koydum. Bakalım. Öbür tarafını
Çınar gel. Çınar şurayı da sen yap gel. Çınar babacığım. Bak ben buraları yaptım. Sen de burayı böyle yap. Tamam mı? Dilimlerini yap. Hadi bakalım. Yapabilirsin. Aferin. Tamam yeter. Harikasın.
Hayır benzemedi.
Alkışlıyorum. Nasıl benzemedi işte? Oldu.
Söylesene burada oturaklar var mı?
Yapacağız şimdi, daha bitmedi ki. Bak. Şuraya da oturaklarını yapalım.
Ben yaparım bile ki. Ben yapabilirim.
Tamam bir şunu, öbürünü de buraya yap. Öbürünü de buraya yap.
Dur şimdi.
Bak. Öbürünü de buraya yap.
Dur şimdi ne yap? Dur şimdi.
Kaydırdın ya, burayı silebilirsin şununla. Küçük. Şurayı. Aşağı hayır. Orada değil ki.
Oraya, baba oraya da sileceğim.
Neden yanlış mı yaptın?
Çünkü orayı böyle sivri yaptım.
Yanlış yaptın ya. Bak dur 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 bir dakika yapma. Dur şurayı komple silelim. Heh.
Hayır silme orayı.
Tamam çizgiyi çiz şöyle. Evet şimdi kare yap bakalım benim yaptığım gibi.
Şurayı düz yap.
He. Bir kere.
Düz şöyle çiz. Düz yap. Harikasın. İşte bu.
Yes, yaptım. Yes.
Aa, bura ne olmuş? Bozulmuş. Buraya dokunmuşsun. Şurayı çizgilerini yap tekrar.
Tabii ki baba. Ben burayı yapacağım.
Yukarıdan aşağıda. Yukarıdan aşağı. Tamam. Tamam yeter. Tamam.
Dur dur.
Harika.
İşte bu.
Şimdi bak. Şurada teller var ya, ipler var ya. İpleri şöyle yap. Çiz şuraya. Şuradan şöyle çiz. Şuradan şöyle getir. Oraya yapılı. Şuradan şuraya.
Yok baba bak boşluk.
Tamam orayı da yap. Bak şurayı da yap. Şuradan şöyle getir.
Boşluk tamam tamam.
Tamam. Şuradan da şöyle yap. Hı. Evet bu tarafa. Yukarı. Buradan yukarı. Bak buradan da buraya. Oradan değil, ne yaptın?
<laughs>
Tamam tamam. Anne dur. Şuradan pencereleri de yap şuraya. Şuraya pencereleri de yap. Şurayı da yap, bitirelim hadi.
Bak şimdi burayı yapabilirim. Benim için çocuk oyuncağı.
Senin için çocuk oyuncağı.
Hı hı.
Yap bakalım hadi.
Bak şimdi burası şöyle ya. Bak şimdi. Bak burası böyle ya.
Böyle büyük bir aşk bitirmek
Bak şimdi şöyle, böyle, böyle, böyle.
ne sanıyorsun?
Baba oldu.
Harikasın oğlum.
Şimdi
Şimdi ayağını yapma zamanı. Ayağını. Ayak. Bak en altta. Bunun altında. Bak önce izle.
tamam.
Önce nasıl yapılmış izle. İki tane böyle iniyor. Ondan sonra bir çubuk geliyor şöyle. Böyle büyük bir aşk. Yok çok yaptın. Çok yaptın. Çok yapıyorsun oğlum. Kısa yapacaksın. Heh, şimdi böyle getir.
Bakalım. Aa bak bak. Nasıl geçiyor? Bak bak şöyle.
Atma ama yere, neden atıyorsun? Burası bunun yeri. İşte bu. Şuraya da çınar, çınar yazalım.
Dur dur.
Yaz oraya çınar yaz. Şuraya çınar yaz.
Benim için çocuk oyuncağı.
Çınar. Harikasın çak. Ortak. İşte bu.